Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz.
Merhaba herkese.
Minecraft'ta yanımda Uğur var. Merhaba Uğur.
Evet, ne yapıyorsun? Bugün ikimiz birlikteyiz.
Kanala abone olup like at Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bak şimdi kanala abone oldunuz, like attınız. O zaman videomuza geçelim. Uf uf, ne yapsak Uğur?
Ne yapalım? Dur şöyle yapalım mı? Ee, sen bana YouTube kanalının linkini göndersen video çekerken ben de gireyim.
Videodayız şu anda.
Video, sen bana bir YouTube kanalının linkini gönderir misin?
Videodan sonra gönderirim.
Videodan sonra mı?
Evet, videodayız.
Tamam.
Hmm. Şu eve bakacağım. Şu eve. Çünkü bu evlerde sandık oluyor ve içinde güzel şeyler oluyor arkadaşlar.
Bakalım evlerde sandıkların içine gereksiz şeyler mi varmış yoksa gerekli şeyler mi?
Ben yok, bunun içinde hiçbir şey yokmuş. Bu, al, ben yanlış eve girmişim.
Biz daha video çekmeden önce ben Engincan bana sordu ki en, e, işte End portalı açıp End'e nasıl gidebilirim dedi. Ben de ona gösterdim. Ondan sonra Engincan Ender Dragon'u öldürdü öyle. Ondan sonra e, bir portaldan geçtik. Gemiye geldik. Gemiden de Elisa'yı aldık. Sandıklardan da büyülü eşyaları aldık. Ondan sonra videoya başladık.
Hmm, birazcık ağaç keselim mi? Ağaç.
Evet, keselim bence.
Hmm, havai fişeğimiz var mı? Var.
Ne yapalım? Biraz uçalım mı sence?
Uçacağız zaten.
Tamam.
Uçamadık.
İki kez bas ve uç. Uçuyoruz. Whee!
Wii.
Oyuncumuz ayaklarını sallıyor.
Wii.
Heh.
Ya Elytra ile uçmak çok güzelmiş. Oradan şey aldım ya, Elytra.
Evet, çok güzel.
Onunla uçmak çok güzelmiş.
Bir de biz havadayken Game Mode e, Creative'e geçsek havai fişeğimiz sınırsız olduğu için havada böyle hiç sabitlenmeden uçabiliyormuşuz. Ben denedim.
Evet. Lan. Burası neresi? E ben de...
Game mode'a geç, Game mode'a geç. Bak düştün. Havadayken Game mode'a geçecek.
Aa bak, po portal buldum. Portal buldum.
Aa, bakalım sandıkta ne var?
Ya aslında bize hiçbiri bizde hiçbir aa alalım şey açarım.
Büyülü şeyleri varsa al. Bas.
Nedir portal açarız.
Aa, ateş topu, ateş topu, ateş topuna, ateş topu saldırı yapmamızı sağlıyor. Ateş topunu al ki birilerine ateş topu atabilirsin.
Ha, alacağım da ya e- elmaslara gerek var mı ki?
Elmaslara gerek yoktur.
O zaman elmasları şöyle yaya yaya atalım.
Şimdi ne yapalım? Bize ateş direnci iksiri de gerekli. Böyle bir lava düştük diyelim, hemen onu aktive, işte hemen onu patlatmamız gerekecek.
Tamamdır, şu portalı portalı yap yapalım. Sonra ateş
O ağlayan obsidyenleri, ağlayan obsidyenleri portalın açılmasını engelliyor. Ağlayan obsidyenleri kıralım.
Lan! Kendi kendine otomatik bastı. Arkadaşlar özür dilerim bu arada.
Anam. <laughs> Nasıl kıracağız?
Bu kazma. Bende büyülü kazma vardı. Ondan hemencik kırabiliriz.
Engincan Bey, sen ateş topunu kullanmayı denesene. Sağ tık yap. Bakalım atacak mı?
Tamam, şu portalı yapabilsek. Aslında ateş topu nedir portalını açmaya yarıyor.
O zaman onu da yapalım.
Lan arkadaşlar kusura bakmayın, kendi kendine e, otomatik kuruyor diyecektim.
Şöyle.
Bu, bu nasıl portal?
<laughs> Dünyanın en komik portalı. Bu nasıl portal bilir?
Kıracağım. Kıracağım.
Aa, portal doğru yaptım. Portal doğru. Sadece ağlayan obsidyenleri kırman gerek şimdi. Bak niye? Aa, niye oradaki obsidyeni kırdın? Ağlayanları kıracaktın sadece.
Olsun, hepsini kırıp en baştan yapacağım.
Ama sen doğru yapmıştın.
Arkadaşlar büyük büyülü kazma önce ancak bu kadar kırabiliyor. Elmas kazma oho.
Evet. Bu da şu anda Engin Can'la birlikte ilk çektiğimiz videomuz.
Sen ve evet. Kim soğan kesiyor adlı
İsterseniz Engin Can'ın çek... Ne?
Kim soğan kim soğan kesiyor adlı bir tane şey geldi, başarım geldi. Ne alakaysa.
Engin Can, sen videolarını biraz zor buluyorlardır değil mi?
Ne?
Sen işte senin adını yazdıklarında senin YouTube kanalın çıkmıyor ya. Bu yüzden biraz senin videolarını zor buluyorlardır sence.
Ben bir şey yazınca çıkabiliyordu benim kanalım.
Ama işte Minecraft birinci bölüm Engin Öztürk yazdığında çıkıyordu.
Ben tam daha bir şey buldum. Onu yazınca da çıkıyor.
Tamam. İsterseniz e, Minecraft birinci bölüme gelip biz ikimizin konuşmalarını da okuyabilirsiniz.
Bu Minecraft kaçıncı bölümde? altı mı neydi?
altı ve yedi idi galiba. Ben bilmiyorum.
altı yedi idi. İki obsidyene,
altı yedi değil de ikisinden biriydi.
iki tane obsidyene ihtiyacımız var.
Ama ağlayan obsidyen engelliyor.
O zaman böyle yapacağız. Game moda geçeceğiz.
Şu anda sana Zoom, sana o yerine can, işte canlı ders yani Zoom'dan katıldığım için biraz oyunum donuyor bende.
Olsun. Arkadaşlar bu arada no, normalde konuş normalde Bandicam'dan ım, video çekebiliyorum ama or oradan ses yapamadığım için oradan konuşamadık, o yüzden Zoom'dan konuşabiliyoruz. Şimdi ben
Engin Hoca, senin kendi numaran yok mu?
Hı?
Senin kendi numaran yok mu?
Yok.
Ama benim kendi numaram var. Senin de kendi numaran olması gerek.
Tamam sen söyleme çünkü videoda videodayız. Olmaz.
İşte onu diyorum ki canlı yayınlar için. Şu anda sen kimliğini babandan istesen numaranı görebilirsin canlı yayın yapmak.
Tamam dur dur tamam. Ee, ben bu portalı merak ettim. İç, ne açılacak ya?
Nedir, end, lan Nether'a gideceğiz.
Nerelere gideceğiz de bakalım nerede açılacak merak ediyorum.
Bir de Engince sen Nether'da e, yatakta uyumayı denemelisin. Çok güzel bir şey.
Uyuyamıyoruz ki. Patlıyor.
E, ama şey böyle yatakta sen uyuduğunda patlıyor mu? Köylüler uyuyabiliyor. Köylüler uyuduğunda yatak patlamıyor.
Tamam da ben çıkamıyorum. Heh.
Sen niye game moda geçtin şimdi?
Obsidian yapmak için
Ama, ama, ama bak bir tane Minecraft oyununda sen normal survival modda bitir oyunu. Survival'da bütün şeyleri yap. Yani hiç kreatife geçme. İhtiyacın olduğuna bile geçme.
bir gün öyle yaparım.
Niye? Ama bazı oyuncular video çekerken hep ıı, survival'da kalıyor. Öl ölmek üzereyken bile.
Tamam şimdi giriyorum. Bak survival modda giriyorum.
Tabii.
Normalde korkup creative'de girerdim ya, şimdi survival modda giriyorum. İnşallah iyi yere açılır. Direkt lava düşmem.
Yine sana bir şey söyleyeceğim.
De.
Hayır, sana bir şey söyleyeceğim bak be. Bizim bir işte ne?
Aa, kırmızı biyomdayız. Kırmızı biyomdayız.
Evet. Şimdi sen oraya yatak koy. Böyle bilmeyen izleyicilerimiz için Nether'da uyuduğumuzda yatağın nasıl patladığını gösterelim onlara. Zaten üstümüzde zırhımız var, ölmeyiz.
Tamam ama bu kendi yatağım. Kendi yatağım da bu, neyse. Tamam yapayım.
Bir tane yatağın mı var?
Bir tane yatağım var.